Arkadaşlar bugün buna bineceğiz. Bunlara bineceğiz, buna bineceğiz. Ama şey uzun süre kalacağız. Buradan da tehlikeli hareketler yapacağız. Yani burada da şuna bineceğiz. Şuna bineceğiz. Yani tehlikeli hareket olduğunu göstereceğiz. Çok çok fena birden bulanıyor şuna binmek için.
Nereye geldin ne?
Hayatta binmem ben bunu. Şu an bir de bindim. Çok fena birden bulandı. Başlıyor muyuz? Kim? Bak ben döndüreceğim. Birisi bunu tutsun ha. Tamam.
Aa düşürme.
Adaş. Burada içeri gir.
İçeri girin.
Beni şey yap ha.
Siz bildiniz.
O kim oğlum?
Mahmut.
Berat bizim okulda.
Berat. Hadi hadi.
Dışarı.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Burada bebek var. Kim lan bu?
Bilmiyoruz. Beytullah arkadaşlar yapmak istemedi. Başlıyoruz.
Bekle, bekle önce Hasan'ın ayaklarını çekelim.
Ya oğlum yapma da öyle.
Oo, Hasan ayaklarını çekelim. Kameranı sen.
Hop. Sıkıp. Oğlum.
Lan!
Oğlum. Düzgün tutun, düzgün tut.
Arkadaşlar sen kulağına bakalım.
Pes etmek istemiyorum yemin billah.
Ama arkadaşlar ben pes edeceğim.
Ben pes ettim.
Ben de ettim.
Ben pes ettim. Ben pes ettim.
Tamam durduruyoruz.
Ben pes ettim. Ben pes ettim.
Ben de.
Arkadaşlar bu oyun pes etmeli.
Ben de.
Aa.
Ben de vallahi pes ettim. Abi ben de vallahi pes ettim.
Pes ettim ben.
Ben de pes ettim.
Pardon. Çok fena birden bulandı. Çok kötü bir şey arkadaşlar. Ben pes ettim he. Allah da pes etti mi? Etmedin mi sen? Tamam çık o zaman şey kazandı.
Mahmut.
Mahmut kazandı. Rahatladım. Acıkmadım ben teyze.
Ben de
Acıkmadım. Tamam bitti gel. Şimdi Mahmut 1-0-0 önde. Şimdi arkadaşlar şuna bineceğiz. Şimdi uzun kalacağız burada arkadaşlar. En uzun duran kazanır arkadaşlar. Başlayalım mı? Gelin hadi. Oğlum gelin. <laughs> Gelin hadi gelin. Hadi bizim ekip gel gidelim.
Bizim ekip.
Evet, bizim ekip. Ama Harun ve de Mehmet olsa ne güzel de olur.
Bizim ekip götümü çek.
Ya yürü ya. Gel gidelim. Gelin başlıyoruz gelin. Oğlum gelsenize.
Ne yapacağız şimdi?
Burada en uzun duran kazanır.
Sallayalım orayı. Sallayalım.
Burada en uzun duran kazanır. Bakın bakın bu çok uzun duruyor arkadaşlar.
Maymun.
Kesin yani bu maymun yani. Başlıyoruz gelin.
Bekle buraya çıkmıyor. Ya ben nereye basacağım? Ay sen de.
Şunları gör.
Bekle be.
Çok fena bir başlıyoruz. Şimdi biraz bir ayarlanalım.
Gel.
Oğlum Mahmut oynamayacak mısın? Gel işte.
Ya haydi. Ben 2 saniyede tırmanırım ki buraya. 10 saniyede tırmanırım, var mısın?
Yokum.
Sayın siz sayın, yok iddiası yok.
1, 2, 3, 4, 5,
Sayın dur başlıyorum
5
6.
bekle bekle dur sıfırdan başla.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hasan benim donumun içinden geçiyor. 5, 7, 8.
10 saniye.
Ben de çıktım Mahmut.
Ben de çık. Arkadaşlar ben maymun değilim çünkü bunun tipi hep maymuna benzer.
Bekle.
Oğlum benim elimde telefon olduğu için ya bu ne yapıyor, götüme sokuyor.
Hasan sen kaç numara geliyorsun?
38.
Ben de. 37 38 ben.
Şimdi arkadaşlar en yukarı çıkıyoruz arkadaşlar, orası hep rahatsız arkadaşlar.
Yo çok rahat.
Evet.
Yok oğlum şey olarak rahatsız diyorum. Uzun, çok uzun süre. Oğlum telefona vurdum. Oğlum ben neden çıkamıyorum? Telefon var ya.
Çünkü senin telefonun var.
Arkadaşlar iPhone çünkü.
Hasan bana versene.
Yani yürü, tamam al tut beni. Ama
Merhaba arkadaşlar. Ben şu anda sağda Hasan.
Mahmut beni göster.
al sen oraya rahatsın ha.
Mahmut.
Hayır lan.
Mahmut.
Sağ.
Hasan nerede? Geliyor.
Oha.
Merhaba arkadaşlar.
Mahmut.
Ben.
Bay bay yok lan.
Mahmut'u beni de göstersene. Gibi yap.
Hasan telefonu bana verdi.
Ben
Tırmanıyor.
vallahi nereye çıktım?
Vallahi bebeği ya vallahi.
Hasan'dan iyi futbol oynuyorum arkadaşlar.
Abartma lan. İkimiz de iyi oynuyoruz. Ya aynen ne şurası golünü attı.
Rovaşat'a ben Rovaşat'a gol çekiyorum da işte. Hasan çekebiliyor mu?
Betula, Betula. Sen bize
Sorun.
Ama yer korkusu olduğum için tabii göt korkusuna ölüyorum ben.
oynamazsan biz buraya çıkarız.
Bak yemin ederim. Wolf'la çekerken kafamı ben yere vurmuştum bir kere.
Betula da
O yüzden daha çekmiyorum ben. Yoksa ben kafamı ben yere vurmasam rahat rahat çekerim.
lan lan lan
Bir tane Arap çekmişti arkadaşlar. 90 atmıştı.
lan lan
He ben mi?
Yok. Bir tane Arap çocuğu.
lan.
Nois miydi? Moi miydi?
Hasan hatırlıyor musun?
He ben Moye.
Hasan hatırlıyor
Brawl
Moye.
musun?
Stars'taki Moye.
Gümüşhane'de biz video çekiyorduk. Gümüşhane'de video çekiyorduk.
Evet şey yapıyordu. Ama onu sildim ben.
Merhaba arkadaşlar. Ne?
Gümüşhane'ye giderken biz bir şeyler çekiyorduk. Orada hayatımızı çekiyorduk. Bir gün hayatımız.
Kanka böyle kanka orada kanka. Çok arı var kanka, bizi kanka soktu. Hem de iki tane arı soktu, eşek arısı.
Ben burada rahat duramadım ya. Ben pes etmeye düşündüm.
Ben durarım.
Ben de.
Ha, ver bana telefonu, dur. Uzat bana telefonu.
Hasan'a veriyorum telefonu arkadaşlar, ben gider.
Lütfen düzgün tut, tamam.
Kri başını
Arkadaşlar şimdi bakın bana. Şu an tek elliyim. Ben sallama şunu. Mahmut lütfen sen düzgün dur. Şu an burada Beyrem kendinin yerinde. Şu Adoş da kendisinin yerinde. Şu Mahmut hep duramıyor arkadaş ayakta. Oğlum dur düşeceğim ha.
Beytullah da hiç yerine duramadı.
Lan al düşerim. Şunu birisi tutsun. Al ben şu yukarı çıkacağım al. Oğlum benim buradan çok korkum var. Benim yüksek. Şimdi ben buradan atlasam ölürüm ha.
Acayip rahatım.
Oy benim. Rahat arkadaşlar şu an bu. Mahmut mal mısın? Bak Beyrem düşer ha. Şu küçücük çocuk ha. Al şunu.
Şimdi bize eşya falan.
Al şunu tutsana. Düzgün tut, düzgün lütfen düzgün tut, tamam.
Arkadaşlar biz izlemediğimiz kapısı. Arkadaşlar Hasan bir bok. <laughs> Şaka yaptık arkadaşlar.
Oğlum şöyle yapma da.
Arkadaşlar Hasan bok.
Oğlum şöyle yapma. Kendini çok kötü çekiyor.
Arkadaşlar Hasan bok.
Kanka çek, ağzını gösterdi.
Ne çünkü.
Ağzını göster.
Arkadaşlar Mahmut bok. Herkes bok.
Aa.
Ver bana ver. Ver. Versene ya. Ya oğlum ben buna ne veriyorum ya? Versene ya. Ver şunu.
Benim elim bok.
Çok kötüyüm.
Yok.
Allah ben rahatım.
Ne yapıyorsun?
Ya oha ya. Ben neden bu kadar rahatsızım?
Ben de vallahi hayatım Beytullah yok.
Aa!
Abi telefon tutayım mı?
Yok. Sen düşüyorsun.
Ben çok rahatım var ya. Ahmet. Herkes rahat. Hasan rahat değil.
Adoş'a bak kanka.
<laughs> Düşer oğlum oradan.
Orada pıt diye yere düşersin.
Oğlum o da şuradan düşecek he.
Çıkarım.
Kanka ben.
Oyuna gelmedi
Kendime örümcek adam
Mahmut rahat he.
Beytullah oyundan çıktı.
Ben kendime örümcek açacağım.
Gelme. Adaş Beytullah geliyor.
Çıkasa.
Hasan.
Aa, Beytullah da yeni oyunumuza geldi. Az önce şuradan bizi
Biz oynamıyordu şimdi midesi bulanmıştı.
kim pes edecek? Kim pes edecek buradan?
Geliyor.
Adoş.
Ben etmem.
Abi sen ediyor musun?
Ben vallahi etmem.
Sen etmez misin?
Ben de hiç etmem.
Ben de hiç etmem ya. Ben burada rahatım.
Biraz.
Yapayım mı de yani
Oğlum sen bir kişi pes etsin ya. Pes ediyor musun?
yok.
Yok.
Oğlum bir tur ben kazanayım bari. Hiç kazanmadım.
Ya biz kazanmamak istiyoruz.
Ama yemin billah canınız çok sıkacak, akşam olacak kesin. Akşam olacak yemin billah kesin akşam olacak.
Bebeğim nasıl çıktı? Neden sen şunu yapabiliyor musun? Kendini örümcek adam yapabiliyor musun?
Nasıl?
Ben yaparım.
Nasıl?
Arkadaşlar şu an çok kötüyüm.
Spider-Man, Spider.
Çok kötüyüm. Mahmut iyi misin?
Yaparım.
Alışısı pes edecek yani. Şu an yerinde duramıyor.
Ben vallahi pes etmem.
Kanka ben rahat. Bu çocuk var ya, kıracağım o çocuğu.
Şu an bu Belem hiç rahat durmuyor. Bak, kesin Belem de pes edecek.
Hayır ben de.
Belem pes mi edeceksin? Oğlum öyle durma. Çıkamazsın ha.
Ben böyle duracağım.
Öyle dur işte ha. Şu Mahmut'u hep yerinde.
Beylan bak.
Şunun yerine bak ya. iPhone.
Mahmut da yerinde durdu.
Alırsa şu an rahat ha.
Ama Beytullah hiç yerinde değil.
O kanka bak. Düzgün ol.
Ama bak yerinde dur.
Adamlar geliyor. Oğlum gelmeseniz geliyor. Attım video dur.
Lan siz gelmeyin. Burası çok dolu.
Sus sus amına koyayım sus. Mahmut. Çıktılar ha. Arkadaşlar göt korkusundan çıktılar.
Ya gelmesinler. Burası çok dolu.
Oğlum siz oradan nasıl çıktınız anlamıyorum.
E sen nasıl buradan nasıl taklatacaksın?
Nasıl atacağım bilmiyorum.
Tatlı atarsın bana telefon.
Ya hayvan!
Ya Mahmut. Yerinde bile duramıyorum. Sallanıyor. Hasan.
Kesin Mahmut pes edecek ya.
Bak.
Yani hep yerinde duramıyor. Ya ben de bence pes ederim ya ben de.
Abi. Ben vallahi
Bak aşırı kötü burası. Ben öyle pes ederim.
Ben de taklatmak istiyorum ama atamıyorum.
At lan.
Aa, atmaya çalışıyorum olmuyor ama çık oradan, çık oradan.
telefonu tutayım abi. Ben vallahi pes etmeyeceğim.
Çıkmam lazım. Ananı. Ayağını çek.
Oğlum çok fenayım ben de ya.
Ayağını çek. Diyorum sana yapma.
Çekemiyorum maalesef.
Yapma.
Sana zararım yok.
Ayağını.
Oğlum nasıl duruyorlar anlamıyorum ben. Şimdi şu telefon düşerse benim adam Hasan değil ha.
Yapabiliyor musun? Değil mi?
Erkan koyuyorsun.
Duramıyorum yerimde.
Gel.
Ha?
Vallahi.
Oh.
Bunu da yapabiliyor musun sen?
Arkadaşlar durdum bu sefer.
Götün çok iyi.
<laughs> Oh çok rahatladım ya. Şurada durmaktan rahatladım bari. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Kanka haydi ne zaman bitireceğiz ya?
Pes edeceğiniz mi?
Ben ya.
Ya.
Ben pes ediyorum.
Tamam arkadaşlar. Ya abi. Şu an bir sefer şu an Mahmut önde diyeyim size. Ya kim pes edecek?
Teyzen ne dedi sana kanka, sen git bir şey al dedi.
Yok yok şey dedi ya, bir şey demedi bana. Döner al dedi bana.
Ya ben de alırım sana döner.
Hadi gidelim oğlum.
Hayır lan.
Alacağım.
Ama kendi paranla.
Evet kanka kendi paramla. Senin paranızı almayayım.
Ama param yok.
Arkadaşlar şu an kim pes edecek?
Ben.
Çık. Ya.
Ne diyorum Hasan?
<laughs> Tamam.
Yemek yiyeceğim. Şaka yaptım.
Gerçeği şaka yapıyorum.
Oğlum kim pes edecek?
Sen. Ben değil, ben değil.
Ben hiç etmem, ben hayatta etmem, ben acıkırsam.
Ederim.
Hasan İskender yiyeceksin kanka. Pes eder misin?
Oy yok. Tabi ederim oğlum pes.
Pizza.
Yok ona etmem.
Hamburger.
Ona da etmem.
Ben hamburgeri seviyorum. Kola.
Kola evet, ona pes ederim maalesef.
Yemeğe pes ederim.
Ben de yemeğe pes ederim. Beleş yemek.
Hasan ben iniyorum kanka.
İn.
Yeter ama hadi de bitsin bu.
Ya ne yapayım ben? Kim pes edecekse pes etsin.
Evet.
Ya bu video böyle.
Kanka ben acıktım ya.
Tamam, yeni istiyorsan ye.
Şaka yaptım. İşte acıkmadım.
Daha uçak geçiyor.
Uçakların şeyleri mi? Aynen mam.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ben göremedim.
Aynen am. Sen şimdi
Ayağını sıkarım.
Arkadaşlar şu an ne yapıyor? Bunlar gay sanki.
Bırak lan götümü.
Kim inecek?
Sen.
Sen mi ineceksin?
Sen.
Ya Allah aşkına bir kişi eğlensin ya.
Sen
Pes etsin hatta.
Bir kişi eğlenirse video biter.
Evet video biter ha. Yani şu an mesela Beylem indi. Bir Adoş bir ben bin. Bir sen ikisin.
Ben ikiyim. Üçüm. Üç kere.
İki lan.
İkiyim.
İki evet bak şuraya sen bindin sonra sen burası.
Aa değil mi o?
Lan.
Yakalayacağım seni, gel buraya.
Şimdi ise Mahmut kim inecek?
Kanka sen. Kimse. Aa Adoş iniyor.
Adoş iniyor musun?
İniyor.
Pes ediyor. Pes etti. Hadi lan. Hadi geliyoruz lan.
Pas etti, pas.
Adoş aşağı inersen bu arada eğlendin. Pes ettin demek.
Eğlendim mi? Eğlendim mi?
Emmi, inmiş.
Pes ettin işte pes.
İnmiş ya Mahmut.
Adoş ayağını kuma bastığın gibi elendin.
Hadi lan pes et.
Bastı eğlen.
Basmadı basmadı basmadı. Hadi bas.
Eğlen. Hadi. Hadi.
Ya abi şu şansa bak.
Hadi eğlen. Haydi haydi eğlen eğlen eğlen. Eğlen.
Ya şu belimin de yani güzel saç. Oo böyle.
Ben kazanmak istiyorum. Hasan sen?
Oğlum buradan bir kişi pes edecek de biz kazanacağız.
Evet. Bir kişi pes etmiş. İniyorlar. İnmişler. La biz ama Hasan'la biz ikimiz kaldık burada. Değil mi Hasan?
Oğlum biz burada Belem'de burada kaldık. Buna hadi gel aşağı inelim gel.
Hadi yine.
Ama arkadaşlar pes etmedik, haberiniz olsun.
Evet kaldık çünkü.
Herkes bir mi?
Yok.
Yok. Evet oğlum herkes bir, herkes bir.
Ha evet doğru.
Herkes bir.
Herkes bir. Beytullah.
Beytullah sıfır oğlum.
Mehmet kanka bakın.
Beytullah çünkü gelmediği için.
Ben eğleneceğim.
Ne? Eğleneceğim.
Çık.
Sen eğlenmiyorum bak yüzde eğlenmeyeceğim.
Eğlendim.
Bitti. Adoş elendi.
Adoş elendi bitti. Adoş eğlendi arkadaşlar. Adoş daha oynamayacak. Adoş daha oynamıyor arkadaşlar. Adoş pes etti arkadaşlar.
Ben buradayım.
Hem inebilirsiniz. İnebiliriz arkadaşlar. Şükürler olsun. Şimdi en zor oyuna geçeceğiz. Hayatta kalma challenge.
Buradan sonra inebiliyorum.
Evet inebilirsin ama ben şimdi nasıl ineceğim ama bilmiyorum.
Telefonu istersen bana ver Hasan. Hasan ben tutayım mı?
Arkadaşlar bakın sizin için bak. Sizin için. Ben yoksa yapmam.
Hasan ben tutayım mı telefonu?
Çık bakayım. Tamam. Hadi ilk adımıza basıyoruz hadi. 1, 2, 3. Bastık.
Hasan elendi.
Bastık. Yo yo. 3 kişi kalınca.
Yendim.
Oğlum 3 kişi kalınca lan. Bitti. Şimdi arkadaşlar en zoruna bineceğiz. Hangisine bineceğiz?
Ne?
Şimdi en zor acaba hangisi ya? Ben onu merak ediyorum.
Şimdi en zor oyunu.
Bu mu?
En zor.
Yok gel kanka şu en zor kanka.
Tahterevalli.
Dur.
Ozan gel binelim.
Burada en son duran kazanıyor.
Tamam haydi.
Şimdi bakalım benim yapabilecek mi? Adoş! Eğlendi ne? Daha gelmiyor ne? Şimdi giriyoruz arkadaşlar ilk adımımız.
Hasan kanka sallanalım.
Biz sallamayacağız. Mahmut da eğlendi. Biz de eğlendik.
Mahmut eğlendi ne? Mahmut pes mi ettin? Pes etti Mahmut.
Evet. Ben.
Oğlum biz ikimiz mi kaldık?
Evet lan.
Kesin ben kazanacağım.
Evet kesin biz alırız. Hasan'la biz ikimiz kazanırız. İnşallah. Ne?
Ya bir şey demedim ki.
Beylem çıkıyor. Beylem sen çıkacak mısın yoksa pes mi edeceksin? Pes mi ediyorsun? Pes etti, ben kazandım. Oğlum.
Ama abi şaka yaptım.
Ya. Nasıl oğlum, nasıl şaka? Şaka mı yaptın Beylem? Demeyecektin o zaman. Mahmut. Beylem pes etti. Şimdi bu salıncakta ikimiz duracağız. Bakalım kim eğlenecek.
Ben hiç sevmiyorum, çok seviyorum.
Ben de salıncağı çok seviyorum.
Kanka ben hatta bayağı...
Başlıyoruz arkadaşlar. Benim arkadaşlar eğlendi. Şu an benim şu an Adoş'un yanında.
Kanka saçım artık ağaca değiyor. Lan saçım ağaca değiyor kanka. Ağaca değiyor saçım biraz.
O benim ama ayaklarım uzun olduğu için.
Kanka bak ayaklarını şöyle yap, böyle yap. Böyle yap, yana doğru şöyle yap bak şöyle. Şöyle yap, şöyle. Ve öyle.
Aşağı ben daha sallanmak istemiyorum ya.
Niye?
Oğlum ben ama orası çok şey. Senin ayağın kısa ya.
Ayaklarını uzat.
Oğlum benim ayaklarımı uzatırım gelmiyor ya. Gel değiştirek.
Ben sallanmayı çok... Tamam gel. Buraya sen.
Baksana senin ayağın bile. Dursana.
Uzanmıyorum oğlum.
Benim bulandı şu an bile. Benim sanırım güneş alerjim var çünkü ben sevmiyorum güneşi.
Kanka hayır, seninkisi alçakta olduğu için senin ayaklarını yerde. Buna gel, belki bunda değmez, baksana. Evet bu sanki daha yüksek.
Şey, ben arkadaşlar Mahmut'tan daha uzun olduğum için yani. Evet bak bu daha iyi, bu daha iyi.
Yerin dibine indim lan.
Bu daha iyi, bu daha iyi.
O zaman onunla yap, benim zaten ben kısayım. Oha lan çok. Kanka sen nasıl bunda diyorsun? Ayağım full yere değiyor. O çok iyi.
Lan arkadaşlar şey Yusuf Kan. Yusuf Kan merhaba.
Gelsene.
Yemin ederim bu bisiklet ne lan?
Gel bakayım. Gelsene.
O nasıl bir... Kanka bisiklet aşırı iyi. Bunun bisikleti sen... Tekerlekleri çok şey ya kanka.
Bisikleti bas.
Kanka tekerlekleri çok şey ama.
Evet tekerlekli.
Sanki ışıklı. Değil mi kanka? Sanki ışıklı oğlum.
Sen ben burada sallanırım tamam. Tamam.
Ama bence bu daha iyi.
Benim ayaklarım değmiyor yere tamam.
Yine hızlandım tamam.
Oğlum. Dağlarda arkadaşlar kar yağmış. Bak aha bak. Mahmut.
Harbi lan.
Bak. Dağlarda arkadaşlar kar yağıyor şu an. Yaylada kesin kar yağıyor diyeyim sana.
Kesin yaylada kar vardır.
Ya baksana şimdi arkadaşlar orası yayla arkadaşlar.
Köy orası ne? Ay yayla evet.
Yayla oğlum orası. Dağlara ne denir? Yayla denir. Köylere de yağ bu arada. Oflara, Artvinlere.
Bayağı bir hızlandım. Ağacın oraya kadar çıkıyorum. Baksana kanka.
Oğlum ben daha hızlanmadım. Çünkü ben...
Ben ağacın oraya kadar çıkıyorum. Bayağı hızlıyım.
<laughs> Oy, ben de hızlandım bayağı.
Kafamdan sırrıyor.
Kafama değiyor.
Senin kafana benim de kafama değiyor.
<laughs> Ay, ay. Oğlum sen nasıl sallanıyorsun lan?
İleri geri yapıyorum.
Ayakların yorulmuyor mu?
Hayır çok sert. Ben yorulmuyorum.
Oğlum ama yemin billah daha yaylaya kar yağmış. Siz nerelisiniz ki?
Biz Çaykaralıyız siz.
Biz Ofluyuz ama ben Oflu değilim, ben Gümüşhaneliyim.
Lan baban oflu mu anne?
Annem Gümüşhaneli, ben Gümüşhaneliyim. Annem Gümüşhaneli.
Baban?
Babam Oflu.
Tam baban ofluysa babanı söyleme
Ben Gümüşhaneliyim, ben izin vermiyorum.
He?
Ben izin vermiyorum, ben Gümüşhaneliyim.
Kanka öyle olmaz.
Bu arada Gümüşhane'de bu arada kar yağıyor ha.
Mesela benim kanka senin memleketin nere?
Benim memleketim Gümüşhane.
Gümüşhane mi?
Evet.
Kırıkhan. Annem memleketi Kırıkhan ve Hatay. Hatay. Babamın memleketi.
Ya oğlum sohbete biz de ne zaman girdik? Kim pes edecek?
Kim?
Abi benim şu an ayağım fena yoruldu. Ama yemin billah şu yaylada kar yağıyor şu an ha. Aşırı iyi.
Şu an yağmaz güneş var oğlum ya.
Güneş var ama kanka şu an, ama kanka orada kar yağıyor. Şu an orada kar yağıyor. Orada yağıyor kanka. Yağıyor oğlum.
Yok. Orada yazsaydı buraya da yağar.
Oğlum nasıl o zaman orası doldu?
Hani havalar yağmurluydu ya kardeş.
Ha.
Hani havalar soğuktu ya hani.
Ha doğru doğru tamam pardon pardon. Yağmur yağınca orası da kar yağıyor. Burada yağmur yağmayınca
Hele şükür beynim basmaya başladı.
<gasps> Baba. Gördün mü?
Oha lan. Aha aynı anda gidiyoruz. Ama ben bozdum şu an eşitliği. Ben bayağı hızlıyım.
Kanka ama çok fena kar yağmış. Bence kanka buraya da yağacak ha. Kesin yağacak bu arada.
Aha omuzuma çarptı.
Yani hemen kar.
Ağaç omuzuma değiyor.
Oh gördüm gördüm. Bu arada şey dağlarda hemen kar yağmaya başladıysa o zaman burada da yağar ha. Diyeyim sana. Ben pes edeceğim ya, ayağım yoruldu artık.
Ne dersen yani.
Yani arkadaşlar ben pes edersem bu Mahmut yenecek. Ben yenileceğim yok ya.
Pes etmiyorum.
Yok pes etmeyeceğim tabii. Benim ayağım çok fena yoruldu. Hem daha elimi hissetmiyorum.
Ramazan gel sallayayım seni teyze. Gel burada sallayayım.
Ah. Oğlum kim pes edecek? Burada sallanalım diyor.
Abisi getiren abi. Tahir abi.
Ben pes edeceğim miyim ya? Ya pes etmezsem. Sallamamıza gerek yok mu? Ha, tamam o zaman.
Var var.
Nasıl?
Sallanacaksın. Sallanmazsan yorulmazsınız. Amacı kalmaz zaten.
Abiler ben şey etti mi sallansın sallayacak. Gel.
Pes etmek de istemiyorum.
Ama ona sallan bir daha bir daha gel.
Biz döner yiyeceğiz.
Ama abiler sallansın ondan sonra sallayacak. Abisi. Abisi bebek sallanacak izin verir misin?
Ama zaten ben pes edecektim. Ben pes ettim ha.
Bebek salla. Gel. Gel. Ben sallayayım seni gel.
Ben pes ettim kanka. Arkadaşlar günün kazanı Mahmut oldu. Ben ikinciyim. Benim üçüncü alış en sonuncusu.
Gel taksirevanla binelim. Kapatma sonra taksirevan.
Aa, evet tam da değil benim. Şimdi daha kiloya bakalım. Aynen senden daha kilo alıyorum. <laughs> Yok ben öyle bir şey yapsam ben.
En ağır kimmiş ben?
Yani öyle yaparsan tabii.
Ben yoruldum çünkü böyle ağlamandan. Gidiyoruz. Gerçekten gidiyoruz. Topla oyuncaklarını.
Arkadaşlar birisi ağlıyor o yüzden. Ama bakıyorum.
Arkadaşlar ikimiz de kazandık.
Ne yapıyorsunuz?
Eşitiz. İkimiz bir o beni kaldırıyor, bir ben onu kaldırıyorum. Eşitiz.
Evet yalan lan. Ayağıyla kaldırıyor lan.
Eşitiz işte kanka. Bak oturayım ya da geçiyorum ben seni. Eşit, eşit.
Ama sen ama ayağıyla yapıyorsun. Ben aha.
Abi tamam ya.
Görüşürüz.
Yusuf! Yusuf!
Arkadaşlar. Adoş kim yendi biliyor musun? Mahmut yendi.
Mahmut da yanında.
Mahmut yendi.
Duyuyor musun?
Mahmut sen yendin de.
Bekle benim.
Evet. Mahmut yendi arkadaşlar, o yüzden.
Bin.
Ben arkadaşlar ikinci, Mahmut birinci yiyeceğim tabii.
Yemek yiyecek misiniz? Hasan ben para alıp geldim.
Ben ama dur ben şimdi yemeyeceğim, benim midem bulandı ya. Arkadaşlar ben ikinci, Mahmut birinci, Beyrem üçüncü, Adoş en sonuncu.
Bindin mi?
<laughs>
Yo Beytullah sonuncu.
Tamam işte Beyrem en sonuncu.
Ya binemedim.
Arkadaşlar Beytullah en sonuncu,
Benim 100 para.
Adoş dördüncü, Beyrem üçüncü, ben arkadaşlar ikinciyim bu Mahmut 13.
Bindin mi?
<laughs> arkadaşlar. Mahmut beni bekle lan, nereye? Tamam yok. Arkadaşlar bay bay. Du, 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 du.